Evet sevgili dostlar, şimdi sıra melon elbisemizde sıra. Simli furko kumaştan yine yeni tasarım midi boy bir elbisemizde sıra. Hemen detaylarını anlatmaya geçiyorum. Şöyle derin bir yırtmacımız var. Tadilat yaptırmaya ve kapattırmaya uygun değildir. Lütfen bu şekilde giyecek bayanlarım alsınlar. Ürünün boyu omuzdan itibaren yüz otuz beş santimdir. Bir tek şu bel kısmında transparan detayımız bulunmaktadır. Diğer her yer şu şekilde astarlıdır. Bu göğüs kısmını isterseniz böyle boyundan çapraz geçirerek kullanabilirsiniz veya düz takarak V yaka şeklinde kullanabilirsiniz. Tabii şu an onu gösteremiyorum <laughs> maalesef ki. Arka kısmımızda da bu şekilde transparan detayı bulunmaktadır. Ürünün çamaşırı giyebilirsiniz, giymeyebilirsiniz. Tamamen kişisel tercihtir. Small, medium, large ve X large bedenlerimiz bulunmaktadır bu üründe. E, arkası fermuarlıdır ve tam kalıptır. İki beden arasında kalıyorsanız mutlaka bir beden büyük olanı almanızı öneriyorum. Kalçası geniş bayanlarım, lütfen bir beden büyük olanı tercih etmeyi unutmayın. Bu üründeki yırtmacımız açılmasın. Fiyatımız dört yüz altmış.